Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ min dâbbetin fil ardı illâ alallâhi rizkuhâ. Yeryüzünde dolaşan canlılardan hiçbirisi yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Evet, rızık Cenab-ı Allah'a aittir. Rızık hayat kadar kudret nazarında ehemmiyetlidir. Kudret çıkarıyor, kader giydiriyor, inayet besliyor. Yani Cenab-ı Hak hayatını vermiş olduğu varlıkların hayatını devam ettirmek için rızık takdir etmiş. Rızkını takdir etmediği hiçbir canlıyı da yaratmamış. Çünkü yaratmak yetmiyor, onu yaşatmak gerekiyor. Yaşatmak da ancak rızıkla mümkün oluyor. Onun için Cenab-ı Hak önce rızkı takdir ediyor, sonra varlığı yaratıyor. Bundan dolayı rızık konusunda endişe etmeye gerek yok. Kudret çıkarıyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın kudreti çıkarıyor. Kader ona her türlü ihtiyacını karşılayıp giydiriyor. İnayet, Cenab-ı Hakk'ın yardımı da onu besliyor. Kudreti ezeliye dehşetli bir faaliyetle alemi kesifi, yani bu maddi katı alemi, alemi latife, latif, nurani, mükemmel aleme doğru kalp ediyor, değiştiriyor, terakki ettiriyor ve zerrat-ı kainatı hayattan hissedar etmek için edna bir sebebiyle, bir bahaneyle kemal-i ehemmiyetli hayatı verdiği gibi aynı derece ehemmiyetle mebsute mütenasip rızkı dahi ihzar ediyor. Evet, yani Cenab-ı Hakk'ın kudreti kainattaki büyük bir faaliyetle bu kesif alemi latif aleme çevirmek, nurani bir aleme döndürmek için hayatı yaratıyor onların içerisinden. Kainattaki zerreleri hayattan hissedar etmek için en basit bir sebeple, hiç ummadığımız çeşitli şekillerde bir bahaneyle kemal-i ehemmiyetle, çok ehemmiyetli bir surette hayatı verdiği gibi, onun için hayat her yerde mebzul bir şekilde, yani pek çok şekilde, kesretli şekilde var. Aynı derece ehemmiyetle mebsute mütenasip hayatı bu şekilde Cenab-ı Hak verdiği gibi buna uygun olarak rızkı dahi ihsar ediyor, hazırlıyor. Hayat muhassalı mazbuttur, görünür. Yani <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu hayatı biz ne yapıyoruz? Mazbut bir şekilde herkes görebiliyor. Çünkü ortaya çıkan hayat Vücutla beraber olduğu için biz onu her zaman görüyoruz. Rızık da gayrimuhassal, yani henüz tahsil edilmemiş, ortaya çıkmamış olduğu için tedrici münteşirdir, düşündürür. İşte onun için Cenab-ı Hak rızkı ne yapıyor? Gizlemiş, insanların ve mahlukatın rızık peşinde koşmasını murad etmiş. Niye? Onları faaliyete sevk etsin. Dolayısıyla hayattaki faaliyet rızık peşinde koşma şeklinde tezahür ediyor. Bunun için Cenab-ı Hak rızkı gizlemiş. Dolayısıyla insanları düşündürüyor ve acaba tabii ben kazanabilir miyim, yapabilir miyim, edebilir miyim diye insan ne yapıyor? Bir telaş içerisinde düşüyor ve gayret ediyor, çalışıyor. İşte bir noktayı nazarda denilebilir. Açlıktan ölmek yoktur. Neden? Çünkü Cenab-ı Hak zaten rızkı taahhüt etmiş. Peki insan mesela bir müddet rızık bulamazsa ne olacak? Diyelim ki bir hafta aç kaldı. O zaman Cenab-ı Hak ne yapıyor? O rızkı taahhüt ettiğine göre demek ki onu depo etmiş. Zira açlıktan ölmek yok. Zira şahm yani iç yağı vesaire surette iddihar olunan gıda bitmeden evvel ölüyor. Yani her canlının Cenab-ı Hak hücrelerinde dahi o hücrenin devam etmesi için, yani en az bir ay kadar yaşayabilmesi için orada rızık depo etmiş. İnsanda da yine öyle. İç yağ suretinde, yağ suretinde ne yapıyor? Onu rızkı orada depoluyor. O rızık bulamadığı zaman oradan istifade ederek, yiyerek vücut beslenmeye devam ediyor. Onun için bir aydan önce insan ölürse bu rızıksızlıktan değil, neden ölmüş oluyor? Adetini terk ettiğinden. Çünkü günde 3 defa yemeğe alışan bir insan birdenbire yemeği kestiği zaman vücut ne yapıyor? Şoka giriyor. O şok sonucunda vefat ediyor, ölüyor. Evet, bu noktayı nazardan denilebilir ki açlıktan ölmek yoktur. Zira şahm yani iç yağ vesaire suretinde iddihar olunan gıda bitmeden evvel ölüyor. Demek terki adetten neşet eden, adetin terkinden kaynaklanan bir maraz, bir hastalıkla öldürür. Rızıksızlıktan dolayı değildir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin.